Gönlünüze sağlık, alçak gönüllünüze sağlık, çok, çok sevgili Uluğ'un ellerine sağlık beraber oturduk yazdık. Ya Aydın Bey'in de çok hoşuna şarkı gitmiştir. İnşallah Aydın Bey'in gerçekten de hoşuna gitmiştir. Gerçekten gitmiştir. Çünkü hoşuna gitmediyse de evet. o senin gidişindir yani. Hoşuna gitmediyse zaten, zaten ben haftaya senin programda el öreceğim. Zaten boşuna gitmiştir yani. <laughs> hoşuna gitmediyse boşuna gitmiştir bu şarkı yani. Program nasıl devam ediyor? İyi çok, mi? Çok iyi, süper. Evde de, evde annen gerçekten de yani şu anki programda belki o kadar fazla yok ama e, yani Şahan da bunu yapmıştı, krezet kapağından çerçeve yapıyorsun, resim çerçevesi, başka bir şeyden başka bir şey, hiçbir şeyi atmıyorsun, her şeyi değerlendiriyorsun. Evde sen bunu birebir yaşıyor musunuz yoksa biz programlarda gördüğümüz bir şey mi bu? Yok yok bu hep öyle. Öyle yaşıyor. <gülüyor> <mi>? <gülüyor> bu hep öyle. bu hep öyle. bu hep öyle. Yani, yani bu ona öyle. Yani. televizyonda yaptığını yok, evde de yapıyor belki... mu dedi. Evet dedi kız. Evet, ama yani. anneye evet. saygı da kalmamış. Hayır <laughs> hayır. hayır. E ya. <laughs> yok Ben annem anladı ona saygısızlık yapmadığımı. siz tamam. Ne yapıyor? Evde ne yapıyor mesela? Neler en acayip neler yaptı evde? Her şey düşünüyorum. Yani. Bize artık o kadar acayip gelmiyor ki tepki vermiyor Bu size acayiptir büyük ihtimalle. Ya bunu kızların getirdi ha, ya. Ha evet. Onu ne ya böyle ben? bir şey var mı ya? Ne getirdi? Arkadaş şarj cihazına kılıf örülmüyor. mü ya? <laughs> Aa, şarj <laughs> cihazına Yok kılıf yani. Bunlar hep bir ihtiyaçtan doğuyor İhtiyaç ama. Var. Ihtiyaçı i̇htiyaçı var. var. Ama neden oluyor? <laughs> neden, neden ördük? Oluyor? Onu söyleyeyim. Neden? Şarjımı alıyorlar vermiyorlar. <laughs> E tamam gidiyor benim şarjım evet. Önce bir bant yapıştırdım bir şey koydum <laughs> bir şey yaptım falan olmuyor Şarjsız kalıyorum ben evet. Mesela evde yoklarsa da kalıyorum ne yaptım belli olsun diyor. Benim şarjım diyorlar. Ama doğru. bunun sizin olduğu Benim gerçekten. Diyorlar. Gerçekten de, ama bunun şarjı. Sadece şarj... sizin olabilir. Yani. Ama Ger şimdi biz çok beğendik bize de ördü. Şimdi herkesinki örülür. Şimdi ama çok öyle bir beğendiler. şey yapmışsın ki bunu kimse alıp gitmez sahiden de yani. Benimkinde bir tane amatis var orada üstünde. <laughs> kötü, A, enerjiyi tabii, tabii. Bak, kötü enerjiyi de alıyor. Tabii tabii. Cevapsızlara döner. Bak o taş. Kötü enerjiyi de alıyor. Kim Fakat söylemiş? bir hikaye yani örülünce şey oluyor. Derya bir bir oluyor. arkadaşımız şey dedi. Bak bunu dinle bunu dinle. <laughs> Restoranda falan şimdi onu şarja verince böyle birileri bakıyor. Şunu şarja takar mısın sen nasıl yani falan. Bir arkadaşımız şey dedi. Siz takın onu dolunca kazak oluyor. <gülüyor> <gülüyor> tabii tabii bunu dolunca kazak olarak geliyorlar yani. Vay arkadaş ya. Evet <laughs> baya bir... <laughs> Eyçin rüyalarınıza falan gel Ablan anlatmıştır rüyalarınıza Ferhan'ın evet öyle bir durumum var Yani bu program ilk başladığında Annemin bir atölyesi <laughs> yoktu ve evden yürüyordu bütün program ve biz böyle sürekli şurada tahta boyamalar kuruyor, oraya basma, işte su kaynatacağız ama yanında silikon tabancası silikon tabancasını bir çekip bir kahve yapabilir miyim falan gibi bir durumdaydık. Ferhan bir gece rüyasında en son annemin bizi silikon tabancasıyla çantaya yapıştırdığını falan İki gördüm. İki evladını. <laughs> diyor. Evet. Silikon tabancasıyla. Biz... da ameliyatta şu anda silikon tabancasını... <laughs> o yüzden gelemedim. Çantadan yani. ayılmaya. Biz e, Derya Baykal'ın Uğradığı mahalleyi gördük. Ee, bir mahalleden geçmiş ve gerçekten mahallenin durumu işler acısı. Felaket durumlar. Herkesi bir yere yapıştırmış. Herkesin kazağından bir şeyinden bir şeyler yapmış. Bir izleyelim Allah. Derya Baykal'ın geçtiği mahalle. Sevgili izleyiciler Derya Baykal'ın vurduğu coğrafyadayız. Yanımızda bir vatandaşımız var. Kendisini alüminyum folyoya sarmış Üstüne ütüyle sucuk basıp bırakmış ve e, zor kurtuldunuz herhalde değil mi? Çok zor kurtuldum yani gerçekten. Önce böyle anlamadık zaten. Önce bir artçıyla beraber alttan vurdu. Yok be üstten vurdu. Hatta bombeli geldi. Doğru doğru Hayri abi daha iyi bilir. Çünkü ilk sıcak teması Derya Hanım'la kendisi yaşadı. Derya Hanım makasla bunun kazağa daldı. Mahalleye girer girmez. Ya kazandan yaptığı şeylere bak ya Allah'ını seversen ya. Patlıcanlara kılıf yaptı ya. Karnı baharlık yaptık karnı ya. Karnıbaharlık mı? Önceden karnıbahar alırken üzülüyordum. Karnıbahar alıp da nereye koyacağım diye. Ama artık karnıbaharlarım karnı bağırlıkta duruyor. Karnıbaharlarım olmasaydı benim karnıbaharlığım da olmazdı. Karnıbaharlığım var diye benim artık karnıbaharım da var. ben yavaş yavaş bağırlığı... hadi güzel. Hah. bak işte burada şimdi bak gel. Bunlar da Derya Baykal'ın kızları. Bak bunlardan bir tanesini kullanılmış damacanadan yapmış. Yani kendi ailesinde de zararı var yani. Buna da bir tanesi gerçek insan değil. Hadi ya. E, peki nasıl ayırt edebiliyoruz bunu? Şimdi bak bu iki çocuğumuzu ışığa tuttuğun vakit... Gel kızım böyle. Gel. Bak ışığa tuttuğun vakit... ...bunlardan kullanılmış damacanadan yapılan içinden mavi plastik, damacana plastiği geçer. Aa şeyden ha şurasın şeyden 11'lik soğanını Evet Oradan geçmiş oradan almış bombayı Evet Yalnız damacana falan ama iyi yani güzel kız Ne damacanaları var Buyurun ee, Şey e, küçük hanım zor bir hayatınız oldu değil mi annenizle Olmaz mı Küçükken ne istediysem annem aynısından evde var dedi O şirin terliklerden isterdim Annem evdeki eski çarşaflardan yapıp al yavrum giy derdi evet. Anne Anne ne güzel bir küpe. Ne olur al derdim. Annem aynısından evde var derdi. Eski avize taşlarını ojeyle boyar. Bak iki dakikada yaptım deyip al yavrum tak derdi. Şey <laughs> mi? Anne sen benim çocukluğumu harcadın anne. <laughs> Sana hiç değilse çocukken yaptı. Anne <laughs> bana genç kız halimle neler yaşattın. İki sene önceydi. Hayalimdeki gelinliği anlattım sana. Eteğini ada pazarı muşambasından yaptın. Askılarını da pazar tentesinden. Sırf onu giymemek için evlenmiyorum ben anne. Sizin erkek arkadaşınız var mı? Oh. Allah aşkına bu ne ya? Ya bunu sorma ya. Bundan ben bir şey yapacağım demiş. Böyle şiş demiş bırakmış. Yani bir anlık heves için mundar etmiş adamı. Ne yapacaktı? Ne çıkar bundan? Ne olacak anlamadık ya. İyi misin kardeşim? Bekliyor değil mi garip? Yasin. Hayır, hayır. Fari ne adamsın seviyorum seni ama. <gülüyor> Bak <gülüyor> sana bir mağaza göstereceğim. Bu mağazanın önüne geliyor, bu kadınları görüyor. Tavzınıza sizin diyor. Hepsini Nunella gibi yapıyor. Bak bu kadın cihazların hepsi Nunella gibi kaldı burada. Vay ya. Ya. Bu ne biçim elbise? Aa, süt beyaz. Elletiyor musun? E, Derya hanım size de mi saldırdı? Hayır hayır. Ben zaten onun geldiğini görünce varımıyor mu ona verdim. Mutlu musun peki? Ben mutluyum. Ben çocuklarıma ve çocuklarımın geleceğine tertemiz bir Orhan bıraktım. Kimse bana karışamaz bu konuda. Adamsın ya adam. Adam. Şey... <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Oh.